Deniz Çoban, baba adı Halis, doğum tarihi gün ayı. Parçasını hesapladık. Aralarda o içindeki siyah şeyini oturtamıyoruz. Nedir yani? Korkmaya başladık. Olmasın. Şimdi barkodu al.
Şu anda Kızılay'dayız ve siz de plazma bağışı için geldiniz. Neler söylersiniz?
Yani bir can kurtarmak hepimiz için önemli olsa gerek. Bugün bana, yarın başkasına. Eğer ben başarılı olabilirsem bu plazma bağışıyla ne mutlu bana. Herkesin de bu konuda yani daha duyarlı, daha istekli olmasını isterim, düşünürüm.
Bu süreci nasıl yaşadınız?
Zor yaşadık. Eşimle beraber yakalanmıştık. Zor yaşadık. Yaşayan bilir derler. Hastalarımızın da yaşamaması için herkesin bu konuda biraz daha duyarlı olmasını tavsiye ediyorum. Kendi adıma.
Ne zaman geçirmiştiniz hastalığı?
10. ayın başında geçirdim. Yaklaşık bir 15 gün tedavi sürecimiz oldu. Şu anda da sağlığım yerinde olduğu için ihtiyacı olana plazma vermek için geldim. İnşallah faydalı olur.
Plazma bağışçısı olmak isteyenlere ne söylersiniz?
Vallahi herkese tavsiye ederim. Korkulacak bir durum yok. Bir hastaya, bir yakınımıza olduğunu düşünerekten bunu yapmalıyız herkes. Duyarlı arkadaşları, herkesi plazma bağışına davet ediyorum.
Plazma bağışı yapmak için form dolduruyorum. Yani herkese de duyarlı olmaya davet ediyorum. Yani illa başımıza geldiği zaman gelmeyelim buraya. Yani başımıza gelmeden de gelelim ki insanlar bundan şifa bulsun.
İşte insanlara yardımcı olmak için bizim gibi olmasınlar, hafif atlatsınlar, ağır geçirmesinler diye. Ya da ağır geçiriyorlarsa hafifletmek adına geldik. İnşallah yararlı olur.
Bir çağrınız olur mu peki?
Yani herkes yaptırmalı bence, insanlık görevi. Bencillik yapmasınlar kimse. Herkes yardımcı olsun.
Az önce plazma bağışı yaptınız sanıyorum.
Doğru, evet.
Evet. Ne zaman geçirmiştiniz bu hastalığı?
21 Eylül 5 Ekim arası.
Şu anda nasıl bir işlem yaptılar sizde?
Plazma için kan alımı yaptılar. Plazmayı aldılar. Tekrar kanı geri verdiler.
Peki önerileriniz olacak mı? Çağrınız olacak mı Covid hastalığını geçirenlerle ilgili?
Şimdi dünyamızı ve Türkiye'mizi mahveden bu hastalıkla ilgili özellikle yoğun bakımda yatan birçok hastamız var. Ben ilaç sektöründe çalıştığım için göğüs hastalıkları ve KBB hekimlerimle devamlı görüşüyorum. Hakikaten sağlık çalışanları da çok çok zor günler geçiriyorlar. Özellikle yoğun bakımda yatan hastaları plazma sayesinde bir nevi kurtarma şansımız çok çoğalıyor. O yüzden tüm vatandaşlarımızdan, özellikle COVID geçiren vatandaşlarımızdan bence Kızılay'a gelip plazma vermelerini öneririm, rica ederim. Çünkü bu Bir vatandaşımızı kurtarırsak ne mutlu bize. O yüzden de bütün vatandaşlarımıza aynı şekilde öneride bulunuyorum. Herkese kan vermeye çağırıyorum Kızılay'a.
Şey olduktan sonra.
Şu anda plazma bağışlıyorsunuz.
Evet.
Yani bir can bağışlamış olursunuz. Bir cana bir can.
Evet. Şu an zaten ilk yani ikinci kan bağışım bu. Güzel bir duygu. İnşallah iyileşir hasta. Yani herkese bağışlamasını istiyorum. Bu bir insan sağlığı.
Covid geçirirseniz plazma bağışı yapar mısınız?
Ya şöyle bir şey olmasın da yapmayalım da olmasın da yani. Öyle bir şey düşünmüyorum.
Plazma bağışı?
Hayır.
Neden peki?
Ya nedeni ne? Yani herkes dikkat etsin olmasın kardeşim. Kurallara uysun herkes. Biz ne yapalım yani? Yani biz insanların biz kurtarıcısı değiliz herhalde yani. Herkes dikkat etsin şeyine, mesafesine, temizliğine. Yani bu kadar basit.
Covid olursanız geçirdikten sonra plazma bağışı yapar mısınız?
Tabii ki, niye yap?
Covid olursanız plazma bağışı yapar mısınız?
Tabii ki de yaparım.
Niçin?
İnsanlık için.
Plazma bağışı yapar mısınız?
Yaparım.
Neden?
Yani başka hayatlarda kurtulsun diye.
Plazma bağışı yapar mısınız?
Yani ihtiyacı olanlara yaparım. Niye yapmayayım?